Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Selçuk Bayraktar'a sevgi seli. Bu sene Teknofest Karadeniz'de gerçekleştirildi. Bayraktar'ın ev sahipliği yaptığı Teknofest'e binlerce kişi katıldı. Türkiye'nin son yıllarına yaptığı silahlarla damga vuran Selçuk Bayraktar'a ilgi de büyüktü. İzleyiciler arasından yaşlı bir amca da Bayraktar'a seslenerek sevgisini gösterdi. Yaşlı amca, "Bayraktar oğlum gel seni bir öpeyim, Allah sizden razı olsun" diyerek gözyaşları içinde sarıldı. Türkiye'nin yerli savunma sanayisinin gelişmesine büyük katkı yapan Selçuk Bayraktar'a ilgi büyüktü. Ziyaretçiler arasından yaşlı bir amca Bayraktar'a sevgisini dile getirdi. Yaşlı amca kalabalığın arasından "Bayraktar oğlum gel seni bir öpeyim" diyerek Selçuk Bayraktar'a gözyaşları içinde sarıldı. O görüntüler ise sosyal medyada beğeni yağmuruna tutuldu. Buyurun hep birlikte izleyelim.
Bayraktar oğlum. Gel seni bir öpeyim. Bayraktar oğlum. Bayraktar oğlum.